Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün yine bir yük aldım ve o yükü teslim etmeye götüreceğim. Fazla ağır bir yük değil. Kartonlar içerisinde eşyalar falan var. Görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim size. Şu yukarıya doğru gideceğiz. Buraya doğru. Bir yolculuğumuz olacak. Çalıştıralım aracımızı, yola çıkalım. Aracı ondan sonra yapabilirsem bir yıkatacağım. Çünkü demin yağmur yağdı. Biraz dolandım ben buralarda. Yağmur yağdı. Araç çok kirlendi. Ondan dolayı aracı bir yıkasam çok iyi olacak. Şuradan dönelim. Yağmur yağdı zaten. Hava yeni açtı da. Yerler hala ıslak. Demin haritada geziniyorum. Aniden helikopter sesi geldi. <laughs> Sonra havaya bir baktım. Oyunda tabii havaya bir baktım. Helikopter var. Ya dedim bu kadar da olmaz abi ya. <laughs> Oyunda helikopter var ya. Öyle çok değişik bir oyun gerçekten. Bayağı bir şaşırdım. <laughs> Para kazanmaya çalışıyoruz. Kendimi geliştirmek için yani arabayı boyatacağız, yeni şeyler ekleyeceğiz. Araç bayağı güzel olacak. Bunun içinde hani gelen çoğu teklifi kabul ediyorum. Demin hani haritada geziyordum. Video çekmeden önce haritada geziyordum. Bir baktım bir teklif geldi. Hemen gittim yani böyle almaya. Buydu zaten o teklifte. Gittim hemen yükü aldım. Dedim bunun da videosunu da çekeriz, en azından güzel bir video da olmuş olur. Ama hangi yönden gideceğiz? Düz yoldan gideceğiz galiba ya. Ama aracı da yıkatmam gerekiyor. Bir de mazot falan da alacağız. Depo hep full olsun abi. Yani şimdi unuturuz falan lan, ne oluyor orada? Araçlar kaza yapmış. Araçlar kaza yapmış. Dedim yani sonra unutacağız abi depoyu fulllemeyi. Gideceğiz, bir yerde kalacağız. Depodaki benzin mazot bitecek. O yüzden hazır buralarda dolanıyorken bir benzinlik istasyonuna uğrayıp alacağım bir ara. İlk başta şu yükü bırakayım da. Lan frene bas lan. Burayı da ne zamandır yapamadılar be.
Bilerek böyle dolanıyorum arkadaşlar. Yoksa şu kestirme yoldan direkt giderdim. Buradan dönelim abi hemen. Abi şu cam kirleniyor sürekli ya. Bas lan bas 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 bas. Şu yokuştan çıkamayacağız yoksa. Kalacağız yokuşta. Bas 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 bas. Dur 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 dur. He, iyi durdurduk ha. Baksana abi aracın durumuna baksana ya. Arka lastiğe falan bakın hep kirlenmiş ya. Bak görüyorsunuz ya, baksana şuna. Ya yeşil yandı mı lan? Araç geçmiş. Hemen biz de geçelim o zaman. İlerideki yokuş biraz büyük göründü gözüme. Bas bas. Ya arkadaki yük bugün fazla ağır olmadığı için rahat geçebiliyoruz da. Arkadaki yük ağır olsaydı biraz sorun yaşardık. İyi geldik, az kaldı yolumuz. Vay bak burada köprü var. Ama dayanıklı mı bilmiyorum ki. Geçebilir miyiz acaba köprüden? Buradan geçebilir miyiz ya? İnşallah yıkılmaz. <laughs> Abi ne kadar güzel köprü ya. <laughs> Eski bir köprü, hani köy yerlerde olur ya böyle eski köprüler yıkılmaya yakın. <laughs> Bayağı iyi, baksana şuraya ya.
Yalnız buradan inşallah aşağı düşmeyiz yani. He. Devam edelim bakalım. Ne olacak? İyi bir kestirme varmış burada bak. Heh, geldik. Bu ileride hemen. Şöyle dönelim buradan da. Bir saniye, nerede abi bu geri gösteriyor? Burada tamam. Burada nerede? Böyle bakalım bir. Nerede bu? Ha, şurada. Tamam. Buradan iniş nereden peki? Ha tamam, iniş buradan. Buradan hemen böyle ineceğiz. Şöyle dönelim. İnelim aşağıda. Şöyle yanaşalım. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.